Ya Rabbi yaptıklarımızın şerrinden sana sığınırız. Bize inam ve ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederiz. Vermiş olduğun nimetlerin hakkını ifa etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Şükrüne eda etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri bağışla, bizlere merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi başımıza gelen musibetler şu günahlarımızdan dolayıysa bizde hiçbir günah bırakma ya Rabbi. Ya Rabbi istiğfar ediyoruz ya Rabbi, tövbe ediyoruz ya Rabbi. Tövbelerimizi ve istiğfarlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi biz aciz kaldık, biz nefsimize daldık, biz dünyaya daldık, dünyalıklardan medet umduk ya Rabbi. Sana sığınmayı unuttuk. Kendini hatırlattın bize ya Rabbi. Ya Rabbi kaldıramayacağımız yükü yükleme ya Rabbi. Ayağımızın altındaki arzı sarsma ya Rabbi. Gök kubbeyi üzerimize yıkma ya Rabbi. Doğru yoldan ayırma bizleri ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.